Maitpe'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Ben Yusuf.
Bugün Devblog doksan yediyi inceleyeceğiz. Ee, dün geldi fakat bu sefer beklemekte biraz iyi yaptık gibi.
Aynen öyle.
Çünkü geçen hafta geldiğinde hemen e, kayıtlara başlamıştık ve ardından iki tane update daha falan gelmişti. E, bugüne kadar bekledik, yaklaşık bir on sekiz saat falan bekledik. En son update sabah geldi, sanırım daha da üstüne gelmeyecek. E, biraz ders çalıştık ve neler yeni gelmiş onlara bakacağız. E, şimdi yeni gelen şeylerin arasında gözle görülen yine çok büyük şey yok. Bu aralar şeylere ağırlık vermişler gibi. Oyunun grafiklerine, düzeltmeleri gereken, e, shader'larına falan ağırlık vermişler gibi.
Aynen ya bu bug'ları falan fixliyorlar. Yani aslında kullanıcıların oyun içindeki e, hassas olduğu, rahatsızlık duyduğu şeyleri düzeltmeye başladılar. Hızla onları yapıyorlar yani son iki update'tir.
Aynen. E, yeni gelen şeyleri yine erteleyecekler sanırım. Daha doğrusu ertelediler çünkü bu Flamethrower'ı iki üç hafta önce tanıttılar. Ben hala bekliyorum. Daha da gelmedi. E, bu hafta şeyini yüklemişler. Bu işte reload şeyini falan nasıl oluyor, bir ses efekti falan var.
Aynen.
E, her neyse. E, şimdi yeni gelen neler var? Onlardan bahsetmek gerekirse. E, yakın dövüş silahları, atıyorum taş, balta gibi silahların biraz daha sesleri, seslerinde optimize edilmiş. E, ondan sonra e, bunu birazdan göstereceğim. E, kapıda yanlış şifre girdiğiniz zaman bir elektroşok dalgası şey mevzusu, mevzusu var. E, skinler geliştirilmiş. Yani şöyle Yusuf'a yaklaşsam, e, fark edilebilecek mi ya da geldi mi gelmedi mi tam orayı bilmiyorum. Fakat, e, bu yüzdeki optimizeler, yani şeyde skinlerdeki optimizeler biraz daha düzeltilmiş.
Hafif saç gözüküyor dikkatli bak. Eskiden böyle yoktu. Hani bir kel saçı olur ya böyle çok kısa böyle siyahlık. O gözüküyor şu an yani.
Bakmak istiyorum. Aynen aynen. Ya tam aynen tam gelmiş mi gelmemiş mi bilmiyorum çünkü tam orayı şey yapamadım.
Böyle baktığında aynen öyle.
Ama yani bir bu şekilde bir optimizasyon var ya da olacak. Ee, ondan sonra yeni bina model sistemi şeyden, e, yeni binaların model sistemlerini tanıttılar. Yani, e, yeni şeyler gelebilir. Yanlış, e, şey hatırlamıyorsam yeni bina model sistemleri gelebilir. Haftaya bazı modelleri tanıtacaklarını söylediler. Ondan sonra, e, serverla ilgili bir iki şey var. E, serverda bu bug'dan dolayı falan, şu bazen başınıza gelmiştir, bug ya da lag'dan dolayı da olabilir. E, anti-hack diye bir uyarı alıyorduk sürekli bazen işte şeyimize göre. E, onda artık kicklenme durumu var. Daha önce de vardı sanırım bu. Fakat bunda direkt kicklenme mevzusu olabilir bilmiyorum. Legacy oynayanlar bilir. En ufak bir şeyde direkt kickleniyorduk serverdan. E, o tür şeyler var.
Aynen.
Yeni savunma sistemlerinin geleceğini söylediler. E, bunların arasında bu lastikler falan var. Çok güzel şeyler var. Bu bahçedeki envanterlerle beraber gelecek sanırım. Ee, onun haricinde grafikte gelişmeler var ve bazı fixler var. Yusuf, oraya ben topu sana attım orada. Onları sen <laughs> çalış dedim. Neler var bize anlat.
Ya yine dediğimiz gibi fixlemeler gelmiş. Çok böyle gözle görülür şeyler, hani ayrıntı şeyler değil ama fixlemeler, ihtiyaç duyduğumuz, aslında rahatsızlık duyduğumuz şeyler gelmiş. Örneğin temellerin durabilitesi gelişti. Bu doğal efektler, bu yağmurun yağış efekti, sağanak yağmur gelmişti bundan bir iki update önce yanlış hatırlamıyorsam, onu da biraz daha düzeltmişler. Bazı e, sabit düşük çözünürlükteki kayalar vardı, hani böyle dağların altlarında falan biçimsizdiler. Onları düzeltmişler. Daha da kayaya benzetmişler açıkçası. Bazı büyük yapıtlardaki benim gördüğüm en önemli özelliklerden gelen ve fixlemelerden biri şu. Büyük yapıtlarda yukarı doğru, yani yüksek yapıtlardaki böyle gölge, shader dediğimiz e, çapraz gölge düşüşlerini düzeltmişler. Yani böyle e, kırık düşüyordu biraz yanlış hatırlamıyorsam. Yani kırık düşüyordu, onları düzeltmişler. Helikoptere bir e, fixleme gelmiş. Pencere ve pervaneler parlatılmış. Güneşte biraz daha parlasın, gerçekçiliği yakalasın diye. Atların hareket animasyonu düzeltilmiş. Saçları olsun, kuyruğu olsun, onları biraz ellemişler. <coughs> Pardon. Bir de en güzel özelliklerden ihtiyaç duyulanlardan biri de bence bu geldi. Yüksek taş duvarların günlük düşen canını biraz daha e, fixlemişler, azaltmışlar yani. Aslında herkesin tartıştığı noktaydı bu. Bunu Rust bilmiyor mu? E, bu aslında bir bug mı, hata mı diye. Aslında adamların bilinçli olarak bunu ayarlamışlar. Yani bunu düzelttik diyorlarsa bunu bilinçli olarak yaptıklarını gösteriyor zaten.
Yani gelen e, şikayete göre düzeltme oranları da var. Çünkü biz de bundan çok şikayet ediyoruz.
Aynen.
Canı her gün çok fazla düşüyordu. Onu biraz optimize etmişler.
Aynen, optimize etmişler.
Ee, hı hı. E,
Bir de harici yüksek kapı ve barikatların uzaktan görünmemesi olayı vardı. Hatırlıyorsan.
aynen.
Bunları da artık e, aynen normal görüş mesafesinde artık kim nasıl açtıysa, kimisinde otuzdur yetmiştir bu değer hani ayarlarda. Artık o nasıl ayarlıyorsanız artık o derece gözükecek veya gözükmeyecek. Normal ev buildingleri gibi yani.
Ya normalde benim hatırladığım böyle kapı çok yakın bir mesafede olsa bile boş görünüyordu. Hani kapı yokmuş gibi görünüyordu.
Aynen.
Ha, onun olması güzel olmuş. Ee, bu arada adminler için bir iki tane ufak şey var. Ee, sanırım bu adminler için değil, herkes için de olabilir. Ee, şöyle chat'e bir şeyler yazalım.
Evet.
Şunları yazalım, bilmiyorum. Ee, şimdi konsolu artık clear yapabiliyoruz. Bu şekilde silebiliyoruz. Şunları ekleyelim, yazalım bir şeyler. Ne bileyim, status eskisi gibi var mı bilmiyorum da. Status var, bu sanırım sadece adminlere özel olabilir. Tam e, emin değilim. Başka bir soruda denemek lazım. Ee, dediğimiz gibi clear yazınca konsolu temizleyebiliyoruz. Ee, copy mevzusu var. Hani kopyala yapıştır mevzusu var. Ondan sonra e, bu arada oyun Unity'nin bir üst seviyesine beş nokta iki nokta üç öyle bir şekilde devam ediyordu. Oraya update edilmiş. Ee, şey güncellenmiş. E A C, bu Easy Anti-Cheat sistemi. O güncellenmiş. Çünkü ondan dolayı kick yiyenler de sürekli oluyordu. Web, e, şey, V P N kullananlar falan. İşte onlar biraz güncellenmiş. Şey falan yapmışlar. Ortaya karışık bir şeyler yapmışlar. Yeni gözle görecek yine bir şey yok. Hani bizim beklediğimiz falan şeyler yok ama Yusuf'un da dediği gibi fix ve optimizasyonda çok fazla şeyler e, gelmiş.
Aynen.
E, bunlar bizim araştırabildiğimiz ve anlayabildiğimiz kadarı. Daha fazlasını e, Kendi sitelerinde yine linkte paylaşacağız. Oradan e, bakabilirsiniz. Zaten resimleri falan da paylaşmışlar. Bu Flamethrower'ın e, kullanış şeyini falan da paylaşmışlar. İncelemenizde yine de fayda var diyelim. E, şu kapıları deneyelim mi be?
Aynen deneyelim. Ya bu aslında ihtiyaç olan bir şeydi. Yani kimi insanlar...
Bu arada ha, bu arada lafını kesiyorum. Hemen e, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
E, şunu başta söylemeyi unuttum. Envantere ben bunları çektim de e, göstermeyi unuttum. E, şunlar gördüğünüz gibi artık eski görünümünde değil. Bunları biraz daha düzeltmişler. Çok önemli bir şey daha söylemeyi unuttum. Şimdi aklıma geldi. Önce şunu şey yapalım. E, silahların envanterden, daha doğrusu skinlerin e, ufak şeylerini düzeltmişler. Artık farklı görünüyor bazıları. Şunlar eskisi gibi böyle değildi. Görünümleri biraz farklıydı envanterde. Ve en önemlisi aslında eee, şey, metal kafalık nerflendi abi. Onu ben söylemeyi unuttum.
Kevlar kapalık nerflendi. Wow.
Aynen, Kevlar kafalık nerflendi. Çok merak ediyorum acaba nasıldı? Daha önceden bizim kayıtlara falan bakarsak ne kadar can götürüyor bilmiyoruz da şu anda e, göğüslüğe aşağı yukarı hani biraz daha mantıken biraz daha fazla şey yapmışlar ama e, yani göğüslükten biraz daha fazla yukarıda tutmuşlar fakat nerflendi. E, olması iyiydi çünkü niye? Ben e, sürekli Battlefield serverlarında oynamayı seven biriyim ve o serverlarda Kevlar'la girdiğiniz zaman bu yeni scope'un gelmesiyle beraber kafaya uzak, çok uzak mesafeden böyle tek attığınızda adamın ölmesini istiyorsunuz. Çünkü e, yani şey oluyor ve o iki üç defa vurmanız gerekiyor.
Da, daha tatlı oluyor yani o.
Yani, yani nerflemeleri biraz da güzel olmuş, fena değil.
<chuckles>
E, şimdi neyse oraları geçtik, buraya gelelim.
Aynen.
E, pardon. Şimdi bu kilitleri sen koydun, bunların şifreleri bende yok.
Buyurun. Aynen öyle.
Şimdi yanlış şifre girdiğim zaman ne olacak merak ediyorum. Oh. İşte bundan bahsediyorum.
Ne kadar canın gitti?
Ee, şu an doksan beş var. Bir daha deneyeceğim. on gidiyor.
Bir daha yap bakalım. Yaptıkça acaba değer yükseliyor mu?
on beş gitti.
Ya beş, bak yüzlü, beşli, beş, on beş, şimdi yirmi gidecek büyük ihtimal.
Aynen elli gitti. Şu an deniyorum. Pardon, elli gidiyorum. elli kaldı. yirmi beş. Aynen beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş diye götürüyor.
Aynen. beş, aynen.
Her defasında biraz daha fazla götürüyor.
Fazla kurcalama diyor yani.
Ee, aynen fazla kurcalama.
<chuckles>
Zaten yeni spawn olduğunuzda üç defa denemeden sonra şu olur. Peki bunu hızlı bir şekilde deneyemiyoruz değil mi? Yok.
Yok, aynen.
Ama bir de fark etmeyip iki de fark ederler. Yeni spawn olan birisi de şey. Bunun için ee, kötü bir duruma düşebilir. Her neyse.
Aynen öyle. Yine aslında tek gözle görülür, elle tutulur şey arkadaşlar bu yani. Beklenen bir şey miydi, çok ihtiyaç var mıydı tartışılır ama yine de mantıklı bir olay. Çünkü yani kocaman bir ev yaptığınızda adamın rastgele random attığı ve şanslı olduğu anda şifreye girmesi, tutturması çok üzücü olur. Yaşayanlar vardır.
Hı hı.
Hani çok merak eden, beklenen bir şey değildi ama lazım bir şeydi, o bir gerçek.
Bu arada ben her kapıda aynı damage'i ver, verip vermediğine merak ediyorum. Burada on beş birden mi verdi? Bir dakika.
beş düştü.
Hmm, her kapıda şey yapıyor, sıfırlanıyor, beşe iniyor demek ki.
Aynen, her kapıda sıfırlanıp beş iniyor. Şu anda yetmiş var. Şurada deneyeceğim. Aynen aynen. beş düştü. Diğerlerinde de muhtemelen aynıdır.
Aynen öyle. Tek elle tutulur şey bu arkadaşlar. Diğerleri dediğimiz gibi bu bug'ları ve e, fixlemeleri yaptılar. Onlar, onlar da lazım şeylerdi. Aslında çok lazım şeylerdi ama dediğimiz gibi elle tutulur tek şey bu çarpma olayı. Artık bir dahaki update'de ne sürpriz bekliyor bizi? Yine bir fix update'e mi gelir bol bol, yoksa yine bir karmaşık Flamethrower'a getirildi, yine bir fixlemeler mi yaparlar bilemiyoruz. Bence ben seni şöyle arka tarafa alayım.
Arka tarafı. Tamam, oraya bir platform.
Sen...
Bu arada bir gelsene, bir şeye bakacağım. Bu senin üstündeki Face Punch'ın tişörtü değil mi?
Tamam. Aynen öyle.
Sen bu update'i çok mu bekledin? Bu optimizasyon update'ini. Bayağı bir teşekkür amaçlı tişörtünü giymişsin de.
A <laughs> Aynen. Bu aslında bir dediğin gibi teşekkürdü. Ya abi yani tişörtü giyiyorsun, üstü başı giyiyorsun. Yani da hakikaten durması gerektiği gibi durmuyordu ya.
Nereye geçmemi istiyorsun?
Allah razı turu atacak halimiz yok. Geç bir yere. Hadi.
<laughs> Tamam. Ee, silah şey medkit
Silah, bolt, bolt ve scope kullanacağız sadece. Mermi serbest, ne istiyorsa onu al. Bir tane medkit, bir tane şey, e, large medkit.
şırınga mı?
Şırıngayla aynen.
Bir şırınga large medkit.
Ha.
Mermi istediğimizi alabiliyoruz.
Aynen. Ha, aynen istediğini alabilirsin.
Ee, metal e, kafalık falan gerek var mı yoksa tekte ölelim mi?
Kevlar çekelim. Kevlar çekelim hem de görmüş olurum.
Killer çekelim.
Aynen görmüş olurum.
Tamam. O zaman Killer çekelim abi. Burada şurada mıydı? Aynen. Tamam.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım. Başla.
Burada zor birbirimizi vuracak gibime geliyor derken vurdum, vurdum, vurdum.
Vurdun mu? <laughs>
Bir daha vurdun. Ee, headshot vurdun düşünüyor musun?
Yok hayır, headshot yoktu. Headshot yok.
Tamam. Ben bir vuruşta zaten gideceğim. Şu anda şeyi, şırıngayı kullanmak istemiyorum da. Hop hop.
Ah.
Oo, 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 oo. <laughs>
<laughs> Yatırdın mı?
Yatırdın. Hatta tam böyle prefire gibi oldu.
Ha.
Tam çıkarken ee, yedim. O zaman <laughs> teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Eyvallah.
Tebrik ediyorum. O zaman burada bitirelim. Ee, dediğimiz gibi Devblog doksan yedi e, tamamıyla, hani çoğunluğuyla fixlerden oluşan e, bir update oldu.
Aynen öyle.
Artık e, bir önceki videoda da sanırım söyledik. İki haftada bir değil de haftada bir gelmeye başladı. Şu e, yeni yapıtlardan yüzde yüz emin değilim ama dediğim gibi tekrar bir e, sitelerinde göz atmanızda fayda var. Orada detaylı şeyler var. Changelog var zaten. Orada direkt şey yapabilirsiniz. E, eklemek istediğim bir şey var mı Yusuf?
Yok, Facepunch'a teşekkür ediyorum sadece. Şu an <laughs> update sağ olsun.
Facepunch'a teşekkür ederim. <laughs> Aynen, aynen. O zaman e, burada şey yapalım. Kendinize iyi bakın.
Aynen.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada üç yüz aboneye ulaştık. Onun için ufak bir sürprizimiz var. E, biz şimdi onunla uğraşacağız.
Aynen öyle.
Hatta üç dört gündür uğraşıyoruz. Bitince anlayacaksınız. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.